Spor tarzıyla güzel kadın yaza damgasını vuracak şarkılarını okuyor Bodrum'da. Durmayın, dans edin siz de. Hatta Bodrum'da farz edin kendinizi, hayalde olsa. Dans edin dedik ama slogan anlaşılmamış olmalı ki sarışın güzel küplere biniyor bir anda. Sahneden seyircilere tepkisini gösteren Demet sözlerinin nerelere gideceğini tahmin etmeden verip veriştiriyor izleyicilerine.
Ağzınız diliniz tutulmuş olabilir mi? Bari tempo falan alkış. Abi Diyarbakır'dan mı geldiniz dedim, dağdan mı geldiniz, Diyarbakır'dan mı geldiniz dedim, dağdan mı geldiniz, nereden geldiniz anlamadım ben. Ha? Moron moron bakıyorsunuz abi, insan bir tempo bir alkış bir şey yapar yani.
Hiç yakıştıramadık. Olmadı Demet. Diyarbakır'da bu ülkenin toprağı. Ağzından çıkanları kulağın duydu mu bilmiyoruz ama bu sözlerle çok büyük tepki aldım bir defa.
Diyarbakır'dan mı geldiniz dedim, dağdan mı geldiniz, nereden geldiniz anlamadım ben. Ha? Moron moron bakıyorsunuz.
Ünlü sanatçının şuursuzca yaptığı açıklamaya Diyarbakır'dan yanıt gecikmedi. Diyarbakırlı esnaflar Akalın posterlerini yırtarken Demet'in albüm satışının olamayacağını da açıkladı.
Bu söylemiş olduğu sözlerinden dolayı kınıyorum.
Bunu nefretle kınıyorum.
Ne demişler? Dilin kemiği yoktur. Aysun Kayacı'nın dağdaki çoban gafının ardından Demet de büyük bir gaf yaparak dikkatleri üzerine çekti işte böyle. He bu arada siyah mini şortu ve selülitlenmeye başladığı da kaçmadı gözümüzden o gece.
Ay bu başıma gelenler deli.